Samsunlu olarak çok mutluyum, gururluyum. Çünkü böyle sosyal faaliyetlerin e, polisler arasında çok olduğunu düşünmüyorum. Bu neden kaynaklanıyor? Bu sevgili müdürümüz Nihat Bey'den kaynaklanıyor. E, spora ilgisi, spora sevgisi, bakışı, yaklaşımı on numara beş yıldız. Samsun için çok büyük şans olduğunu söylüyorum. Tüm polisler için de şans. Çünkü bizim yedi yirmi dört koruyucularımız, eğer evde huzurlu uyuyorsak polislerimizden, mutluysak polislerimizden, yani eğer sana saldırmıyorlarsa polislerimizden çok önemli bir görev üstleniyorlar. Onlar bizim her şeyimiz, kalbimiz, yüreğimiz, bizim vazgeçilmezimiz. Onlarla olmaktan çok mutluyum. Sevgili Nihat Müdürüm, Samsun Emniyet Müdürü'nün daveti üzerine buraya geldim. Zaten kıramazdım. Yani Nihat Bey olmuş veya başka biri olmuş hiç önemli değil. Önemli olan bu sosyal faaliyetlerinde bizim gibi efsane olmuş, lider olmuş futbolcuların var olması, e, polis arkadaşlarımıza hem mutluluk verir, hem huzur verir, hem de özgüven verir. E bugün bu şartlar altında buraya geldim. Burada olmaktan mutluyum. Yarı final maçında olacağım. Yarındı final maçı ama ben e, yarın Ankara'da olacağım için bugünkü final, e, yarı final maçına geldim.
İyi oynayan kazansın diyorum. Böyle turnuvaların mutlak surette sadece Samsun'da değil, inşallah Samsun iyi bir örnek olur. E, Nihat Müdürüm iyi bir örnek olur Türkiye'ye ki e, yani bu polis arkadaşlarımızın yani en yüksek e, şeyden, rütbeden en aşağıya kadar hepsinin buna ihtiyacı var. Hepsinin, evet, evet. Bugün, bugün de bana hakemlik e, verdiler sağ olsunlar. E, biz de kazanan, iyi oynayan, e, yani futbol kurallarına uyan e, takımın kazanmasını istiyoruz. E, öyle de olacaktır çünkü e, polisteki disiplin hiçbir yerde yok.
Zaten biliyorsunuz futbolun içindeyiz. Futbol Federasyonu'nda da temsilci olarak da zamanında görev yaptık.
Evet, ben biliyorum, evet, evet müdürüm.
E, sporun gücüne inanıyoruz. Arkadaşların hem kendiyle kaynaşması hem de fiziksel üstünlüklerini, gayretlerini biraz daha bir üst aşamaya taşıması için böyle bir organizasyon yaptık. Ailelerimiz katılıyor. Çalışan arkadaşlarımız katılıyor. Bundan önce kırkın üzerine maç yaptık. Dostluk, kardeşlik oluyor. Sporun gücünü burada Samsun halkına da hem de hizmetimizde de yansıtmak istiyoruz. Siz de katıldınız, şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizin
Ben